Bugün sizlerle geçmişte konut olarak kullanılmış olup günümüzde ise Muğla İnşaat Mühendisleri Odası'na hizmet veren geleneksel bir yapıyı inceleyeceğiz. Uzun bir süre konut olarak hizmet vermiş ve daha sonrasında yenilenmek üzere Asar Mimarlık tarafından iki bin altı yılında tamiratına başlanmış, yaklaşık bir sene süren bakımın ardından günümüzdeki şekline ulaşmış ve İnşaat Mühendisleri Odası Muğla Şubesi olarak hizmet vermeye başlamıştır. Çatı için kiremit kullanılmış ve birleşimleri çimento ile sağlanmıştır. Ayrıca estetik amaçlı olarak saçak altlarında da tavan çıtaları yapılmıştır.
Baktım ovaya.
Eski kullanım amacını kesinleştiremediğimiz bu oda günümüzde dolaplar, beyaz eşyalar, mutfak aletleriyle dizayn edilmiş olup orada bulunan insanların mutfak gereksinimlerini karşılamaktadır. Geniş pencereleriyle oldukça aydınlık bir ortamdır.
Yıkar masayı, yıkar masayı.
Yapımızın bir diğer odası ise taş işçiliği ile dikkat çekmektedir. Çıtalı pencereler, aplikler, masalar, televizyon ve sandalyelerle çağın gereksinimlerini edinmiştir. Yapımızın bu odası toplantı salonu olarak hizmet vermektedir. Odamızın tavanında birçok tahta çıta bulunmaktadır. Bu tahtalar çatı saçaklarındakilerin aksine sadece dekor değil, aynı zamanda yapı elemanlarını gizleyen, koruyan ve mekana sıcaklık katan bir tavan kaplamasıdır.
Acı. Aman ormancı, yandım orman.
Yapımızın ana binası ise iki kattan oluşmaktadır. Girişte bizi iki oda ve merdivene bağlayan bir sofa bulunmaktadır. Tavana baktığımızda ahşap kirişler ve üst kat döşemesi dikkat çekmektedir. Zemin katındaki odada eskiden ocak olduğunu düşündüğümüz bir alan vardır. Oda bugünkü kullanım amacına göre dekore edilmiştir. Odamızın içinde ayrıca bir bölüm daha bulunmaktadır ve eskiden bu alan hamam olarak kullanılmaktadır. Şimdilerde ise dosya depolanmaktadır. Yapının üst katına döner merdiven ile çıkılmakta olup basamaklarda ve korkuluklarda ahşap kullanılmıştır.
Hoştur içmeye. İçinde köprü.
Üst katımızın ilk odasında eşya depolamak için yüklük olup ayrıca alt katta olduğu gibi ocak bulunmaktadır.
Tevfiğimi vurdular hiç mi hiçine, hiç mi hiçine.
Yazık ettin.
Mimarlık bir varış noktasıdır, bir başlangıç değildir. Mimar ise, varış noktasının ötesini keşfetmek durumunda olan insandır. Zaman ile toplum arasındaki mesafeyi kapatmaya çalışandır. İnsana verilen o harika özelliği, yaratma yeteneğini taşımak zorundadır.
Köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Aman ormancı.